Amin Maalouf'un Uygarlıkların Batışı isimli kitabı. Amin Maalouf bin dokuz yüz kırk dokuz Lübnan'da doğmuş. bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri Paris'te yaşamakta. Lübnan'da doğması ona o bölgede e, aydın olmasında çok önemli bir altyapı kazandırmış. Lübnan'ın çok kültürlülüğünün, e, o barış ortamının, Mısır'daki zamanın o medeniyetinin, çağdaşlığının, uygarlık seviyesinin kendisine kattığı şeyler, sonra Arap-İsrail Savaşı'nda yaşananlar, savaşın sonuçlarının yansıması, oradan kitabı alıp e, bir Avrupa ve dünya perspektifine sokuyor. İnsanların geldiği noktayı anlatıyor. İnsanlara e, sirayet etmiş bir e, çaresizlik, bir tepkisizlikten bahsediyor ve nihayetinde e, bir karamsar bir tablo çiziyor ama çok önemli bir kitap. E, birçok alıntı yaptım kitaptan. E, genelde değerli bulduklarımdan çok alıntı yapıyorum zannediyorum. E, bu alıntıları söylediğimde kitabın önemli olduğunu da anlayacaksınız. E, çok önemli bir fikir insanı zaten kendisi. Benim gibi film sitelerinde dolaşma alışkanlığı olanlar altmışlı yılların ortalarında Mısır'da çekilmiş şaşırtıcı bir belgeselle karşılaşabilirler. Film Arapça ama internetçiler Fransızca, İngilizce ve diğer dillerde altyazı eklemeyi ihmal etmemişler. Filmde Nasır bir amfiteyatrda veya kongre salonunda görülüyor. Kalabalık bir seyirci kitlesine Müslüman kardeşler hakkındaki sıkıntılarını açıklıyor. Belgeselin ilginçliği reisin sözleri kadar dinleyicilerin tepkilerinden de kaynaklanıyor. Cumhurbaşkanı Mısır'da krallık devrildikten sonra İhvan'ın genç devrimi vesayet altına almaya çalıştığını ve kendisinin bir uzlaşma zemini bulmak için bizzat başkanlarıyla görüştüğünü anlatıyor. Bizden ne istedi biliyor musunuz? Mısır'da tesettürü zorunlu kılmamı ve sokağa çıkan her kadının başını örtmesini istedi. Salonda bir kahkaha patlıyor. Seyircilerin arasından yükselen bir ses. İhvan'ın liderinin tesettüre girmesini teklif ediyor. Yeniden kahkahalar yükseliyor. Nasır devam ediyor. Ona dedim ki, bizi insanlara sadece geceleri sokağa çıkıp bütün gün evlerine kapanmalarını emreden Halife el-Hakim zamanına mı geri götürmek istiyorsun? Ama İhvan'ın başkanı ısrar etti. Sen cumhurbaşkanısın. Tüm kadınlara örtünmelerini emretmelisin. Cevap verdim. Tıp fakültesinde okuyan bir kızım var ve o örtülü değil. Sen bir tek kadını, kendi kızını tesettüre sokmayı başaramazken benden sokağa çıkıp on milyon Mısırlı kadına örtünmelerini mi emretmemi istiyorsun?
Reis anlattıklarından o kadar eğleniyor ki söze devam etmekte güçlük çekiyor. Bir yudum su içiyor. Sonunda gülme krizini bastırmayı başarınca İslamcı liderin ona göre dile getirdiği talepleri saymaya başlıyor. Kadınlar artık çalışmamalı. Sinemalar ve tiyatrolar kapatılmalı ve benzeri. Başka bir deyimle karanlık her yere egemen olsun istiyor. Yeniden kahkahalar. Bu görüntülere yarım yüzyıl sonra bakan Arapların ise içlerinden hiç gülmek gelmiyor. Daha çok ağlamak istiyorlar. Çünkü bugün herhangi bir yöneticinin böyle bir konuşma yapması düşünülemez. Bu kadar çok insan tarafından trajik bir sorun olarak görülen tesettür hakkında şaka yapmak mümkün mü? Zaten büyük ihtimalle o salonda bulunan kadınlar, eğer hala hayattaysalar, <clears throat> ayrıca izleyici erkeklerin kızları ve torunları şu an akıllı uslu örtünmüş durumdadırlar. Bazıları kendi iradeleriyle, bazıları da toplumsal baskı başka bir seçenek bırakmadığı için. Bu şekilde konuşan liderin herhangi bir siyasetçi, radikal laik bir fraksiyonun önderi değil, Arap dünyasının ve tüm Müslüman dünyanın açık ara <clears throat> en popüler lideri olduğunu hatırlatmama bilmem gerek var mı? Kahire'de olduğu gibi Beyrut'ta, Cezayir'de, Nuakşot'ta, Aden'de, Bağdat'ta, hatta Karaçi veya Kuala Lumpur'da her yerde fotoğrafları asılıydı. Ondan vatandaşlarına ve dindaşlarına haysiyetlerini iade etmesi bekleniyordu. Öldükten sonra hiç kimse gönüllerde onun yerini almayı başaramadı. Sonuçta reisin uğradığı bozgundan Nasır, sonuçta reisin uğradığı bozgundan asıl kazançlı çıkan siyasal İslam olacaktı. Hakim ideoloji olarak milliyetçiliği o ikame edecekti. Vatansever özlemlerin bayraktarlığını da Nasırcılığın ve türevlerinin ezilenlerin sözcülüğü konumunda da Marksist esinli hareketlerin yerini alacaktı. Olaylar arasındaki böylesine güçlü bir bağlantıyı nasıl görememiştim? Bugün hemen gözüme çarpan sonuca, dünya görüşümüzün dönüşeceği, hatta açıkça altüst olacağı son derece paradoksal bir çağa girdiğimiz sonucuna aslında çok uzun süre önce varmış olmalıydım. Bundan böyle muhafazakarlık kendini devrimci ilan ederken, İlericilik ve solculuk taraftarlarının kazanımları muhafaza etmekten başka bir amaçları kalmayacaktı.
Katliamların kendileri kadar ağır bir diğer sonuç da bu büyük Müslüman ülkede, Endonezya'dan bahsediyor, modernist ve laik yönetimli, yönelimli entelektüel elitinin yok edilerek, çürümüş askerlerle giderek aşırılaşan dinci militanların karşı karşıya bırakılması oldu. Soykırım teriminin sadece bir insan topluluğunun halk, etnisite, dini, cemaat sistematik biçimde yok edilmesi için kullanılması adettendir. Aynı ideolojiyi savunan milyonlarca insanın katledilmesini ifade edecek benzer bir terim bulunmuyor. Ama isimlerin çok da önemi yok. Batı'nın Endonezya'da komünizmle mücadele adına boğduğu, çoğunluğu Müslüman olan bu büyük ulusun modernite, ilerleme, çeşitlilik, çoğulculukla örülmüş bir geleceğe doğru yürüme olasılığıydı. Bununla birlikte çapı ve ağır sonuçlarına rağmen bu suç dünyada hiçbir zaman fazla infiale yol açmadı. Ve ister Endonezyalı ister Amerikalı olsunlar, sonuçlu, suçluların başı hiç derde girmedi. Olay kayıplar ve kazançlar cinsinden geçiştirildi. Tek örnek bu değil. İran'da ellili yıllarda benzer bir felakete maruz kaldı. Modernist ve demokratik ideallerin taşıyıcısı olan ve petrol gelirleriyle ilgili talepleri en temel adalet kuralları çerçevesinde yer alan Doktor Musaddık'ın vatansever rejimi Amerikan ve İngiliz gizli servisleri tarafından düzenlenen bir darbeyle yıkıldı. Burada da iddialar değil, belgelerle kanıtlanmış ve suçluların artık inkar etmeye çalışmadıkları olgular söz konusu. Darbenin tek temel dürtüsü petrol zenginliğini utanmazca yağmalamayı, yerel halka sadece kırıntıları bırakarak sürdürmek olmasına karşın bu operasyonu komünizme karşı mücadelenin parçası olarak göstermek için Musaddık'ın çevresinde birkaç Marksist bulunması bahane edildi. Sonuç bugün herkesin bildiği gibi Batı'ya kökten düşman bir İslam devriminin yükselişini hazırlamak oldu. Bunlar Soğuk Savaş döneminde Arap Müslüman dünyasında uyguladığı şekliyle anti-komünizmin zararlı sonuçları hakkındaki pek çok örnekten sadece birkaçıdır. Anti-komünizm her yerde toplumsal ve siyasal modernleşme imkanlarının altını oymuş, her yerde hınçları körüklemiş, fanatizm ve gericiliğe zemin hazırlamıştır. Ne zaman Müslüman toplumlar hakkında doğaları ve dinleri gereği hem laikliğe hem de modernliğe alerjik oldukları söylense aklıma bu olgular gelir. Sonradan yapılmış bu tarz açıklamalar ne yerindedir ne de dürüsttür. Bana göre insan topluluklarının kutsal metin yorumlarını onların gelişme düzeyleri belirler. Halkların inançlarını yaşama ve yorumlama biçimlerini belirleyen de tarihte yaşanan değişimlerdir.
Masalda güzel rol karıncaya aitti. Ağustos böceği ve karınca hikayesinden bahsediyor. Her mevsimde çalışma azmi sayesinde herkes tarafından onaylanıyor, masalın sonuna gülenleri kendi yanına çekiyordu. Madem bütün yaz şarkı söyledin, şimdi de oyna biraz diye karşısındakiyle alay ediyordu. Ağustos böceği ise kendini köşeye sıkışmış gibi hissediyordu. Günümüzde ise tam tersi oluyor. Karıncalarla alay ediliyor. Onlar küçük görülüyor. Ebeveynlerinin ömürleri boyunca sabahtan akşama didindiklerini, buna rağmen ne maddi rahata, rahatlığa erişebildiklerini, ne orta sınıfa dahil olabildiklerini, ne de isimsizlikten kurtulabildiklerini görmüş gençler onlara takdirden çok acıma hissiyle yaklaşıyorlar. O örneği izlemelerini destekleyecek hiçbir şey yok. Tam tersine o örnekten uzak durmaya, isterse iğrenç dolandırıcılıklar ve kaçakçılıklarla olsun başarmış olanlara öykünmeye veya her ne yoldan olursa olsun şöhret cennetinde kendi on beş dakikalarını kazanmaya teşvik ediliyorlar. Rol modellerinin alt üst olmasının uzun süre ayıp kabul edilmişse, uzun süre ayıp kabul edilmişe hayranlık duymaya ve uzun süre örnek gösterilmişi aşağılamaya başlamanın bir nüfus bünyesinde nasıl zararlara yol açabileceği üzerinde ne kadar durulsa azdır. Uyuşturucu kaçakçılarına öğretmenlerden fazla hayranlık duyulan bir mahallenin toplumsal çürüme odağı haline geldiğini anlamak için uzun ispatlara gerek var mı? Bütün bir toplum benzer bir zihniyet içine girdiğinde parasal açıdan kazançlı işlere toplumsal açıdan yararlı işlerden daha çok değer verildiğinde bunun yıkıcı sonuçlarını engellemek imkansızlaşır. Yurttaşların tüm davranışları bu durumdan etkilenir. Yüksek sesle ve çoğunlukla saldırganca yapılan kimlik beyanı bugün tam gaz giden kuvvetlerin, yani muhafazakar devrim kuvvetlerinin dünya anlayışının ve söyleminin her zaman asal bir unsuru olmuştu. Bu olgu Afrika'da olduğu kadar Avrupa'da, Arap ülkelerinde olduğu kadar İsrail'de, Hindistan'da veya A B D'de hemen her yerde doğrulanıyor. Geleneksel olarak solda yer alan bazı güçlerin tavrı da kaygı verici. Eskiden hümanizm ve enternasyonalizm bayrağını sallayan bu güçler günümüzde kimlik ağırlıklı kavgaları savunmayı tercih edip çeşitli etnisite, cemaat veya sınıfsal kategorilere dayanan azınlıkların sözcülüğünü üstleniyorlar. Sanki tüm toplum için bir proje kurmak yerine hınçlarını bir araya getirdikleri takdirde yeniden çoğunluk olma umudunu taşıyabilirlermiş gibi davranıyorlar.
Ezilen azınlıkların talepleri çoğunlukla hakiki bir ahlaki meşruiyete sahip olduğu için bu davranışta yakışıksız veya ayıplanacak bir şey yok. Ama strateji bu tarz ayrılıklar üzerine kurulduğu zaman kaçınılmaz olarak dağılma ve parçalanmaya hizmet etmiş oluyor. Çok önemli tespitlerin olduğu çok güzel bir kitap. Ee, mutlaka kütüphanemizde de yer alması gerekir. İyi okumalar.